Metreye kadar konut inşa edemiyorsunuz. Ve dolayısıyla üç yüz metreden sonraki ilk yüz metre içerisinde de bizim yapacağımız Eşim Palas yer alıyor. Eşim Palas'ta e, çok büyük bir yüzme havuzumuz var. Yaklaşık bin metrekarelik bir yüzme havuzu. Ve yüzme havuzunun içerisinde
Nereden baksanız bir düğün salonu büyüklüğünde yani o kadar
evet, evet, neredeyse denizi sitenin ortasına getirdik diyebiliriz.
çok iyi yani.
Ee, burada tabii iki yüz metrekarelik yine bir palmiye adası olacak. Bunun yanında bayan vatandaşlarımızın e, herkesten gizli, rahat bir şekilde güneşlenebilecekleri, rahat bir şekilde yüzebilecekleri sadece bayanlara ait bir yüzme havuzu. Yine e, bayanlara ait fitness salonu, e, bayanlara ait hamam, sauna. E, tabii bunlardan, evet, bunlardan erkekler için e, olanlar da düşünüldü.
Ne ararsanız var yani. Evet.
Dolayısıyla her türlü sosyal tesisten iki adet mevcut. Yine çok büyük bir restorandı, kafeteryası, çocuk parkı, güvenliği, e, üç buçuk katlı binalardan oluşuyor olmasına rağmen e, her bloğumuzda asansör hizmeti de mevcut. Bu projeye kısmet olursa Ekim ayı sonu itibariyle inşaatına başlıyoruz ve on iki, bu yılın Ekim ayı gibi e, inşaatına başlıyoruz ve kısmet olursa, e, Allah nasip ederse on iki ay gibi bir süre içerisinde vatandaşlarımızı ev sahibi yapacağız.
Bu yılın yani iki bin onun. Peki yılın her zamanı kalabilirler herhalde değil mi? Yani öyle bir problem.
Senin, senin on iki ayı
Diyelim ki emekli olan bir vatandaşı düşündüğümüz anda istedi.
kesinlikle, senin on iki ayı kalabilecekleri bir site. Bugüne kadar yaptığımız bütün sitelerde öyle oldu.
Evet.
Zira sitelerde sosyal tesis anlamında ihtiyaç duydukları her, her şey zaten ellerinin altındaydı.
Evet. Evet.
Marketinden kafeteryasına, çocuk parkından güvenliğine kadar. Ve bu hizmetler senenin on iki ayı devam ettiği için vatandaşlarımız herhangi bir sıkıntı çekmeden burada ev sahibi olabilecekler. Burada senenin on iki ayı kalabilecekler.
Ama do- gerçekten de doğru bir yatırım olacağına inanıyorum. Yani yarın öbür gün bunu satmak istediklerinde diyelim ki üç beş sene sonra herhalde çok daha fazlasıyla kar edecekler.
Burası, burası emin olun her anlamda çok iyi bir yatırım olacak.
Evet.
Zira hem Didim açısından hem muhafazakar kesimdeki vatandaşlarımıza yönelik e, çok fazla tesis olmaması hasebiyle yaz aylarında diyelim vatandaşımız geldi, bir ay kaldı, geriye kalan sürede kiraya vermek istedi.
Didim'de çok gelişmekte bir yer. Gördüğümüz kadarıyla yani evet.
Çok rahat ve çok iyi rakamlarla kiraya verebilme imkanı mevcut.
Evet. Yani isterse oturmazsa başka birilerine kiraya, kim uğraşıyor bunlarla?
Zira evet, yaklaşık yaklaşık biz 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 firma adına, e, vatandaşlarımız adına bizden ev alan vatandaşlarımız eğer arzu ederlerse bizden aldıkları evleri onlar adına kiraya verip kira, elde edilen kira gelirini bize verdikleri banka hesabına yatırıyorlar, yatırıyoruz.
Sizin şirket olarak mı?
Ve yaklaşık üç dört sene gibi bir süre içerisinde bizden satın aldıkları evi amorti edebiliyorlar. Burada fiyat olarak da kırk dokuz bin eurodan başlayıp yüz elli bin euroya kadar değişen fiyat aralığında ev sahibi olabilme imkanları mevcut. İnşaat başlamadan önceki aşamada e, satış rakamlarınız ile inşaat teslim edildikten sonraki satış rakamlarınız arasında yaklaşık yüzde otuz civarında bir fiyat farkı var. Dolayısıyla vatandaşlarımız eğer iyi bir yatırım olsun istiyorlarsa tabii ki inşaat başlamadan önce e, satın almaları kendi lehlerine olacak.
Büyük bir avantaj.
Zira bir sene sonra almaları durumunda yaklaşık yüzde otuz fazlasıyla almak durumunda kalacaklar. E, eğer bunu düşünüyorlarsa iyi bir yatırım olsun, e, istediğimiz zaman kiraya verebileceğimiz bir yer olsun, tatilimizi geçireceğimiz zaman dini inanışlarımıza uygun şekilde, e, rahat bir şekilde eşlerimizin de kızlarımızın da tatil yapabileceği bir ortam olsun diyorlarsa Eşim Palas kesinlikle ve kesinlikle kaçırılmaması gereken bir fırsat. Ve sadece e, yetmiş altı konuttan oluşuyor. E, bu ilk etapta yer alacak konutlarımızdan birinin sahibi olmak istiyorlarsa aşağıda e, yazılı telefon arkadaşlarımıza ulaşabilirler. E, boyunca ofiste o hizmeti sunuyorlar kendilerine.
Yardım yere bakmak isteyen veya sizlerle anlaşmayı yapmak isteyen
Ki, tabii ki. Gelmek isteyen geliyorlarsa garajdan, uçakla geliyorlarsa e, indikleri havalanından ilgili arkadaşlarımız gidip kendilerini karşılıyorlar. Burada kendilerini misafir ediyoruz. Daha önce yaptığımız inşaatları gezdiriyoruz. E, inşaatımızın yapılacağı bölgeyi gösteriyoruz. Akbük'ü gezdiriyoruz, Didim'i gezdiriyoruz. Gördükleri kendilerini tatmin ettiyse ondan sonra oturup sözleşmemizi imzalıyoruz. Ödeme noktasında da vatandaşlarımızı sıkmıyoruz. Yaklaşık yüzde on gibi bir peşinat alıyoruz. E, geriye kalanı inşaat bitene kadarki sürede e, on iki ay gibi bir vadeye yayıyoruz. Ve bunun farkı kendilerinden talep edilmiyor.
evet. Herhangi bir faiz veya vade farkı yok.
Yok, yok. Herhangi bir vade farkı kendilerinden talep edilmiyor. Dolayısıyla inşaatın bütün aşamalarını da yine e, aşağıda e, web sayfası yazılı adresimizden girip internet sitesinden takip edebilirler.
Evet. İnternet sitesinden.
Türkiye'de ilk defa muhafazakar kesime yönelik, tamamen kendilerine ait olacak. Tekrar ediyorum, otel değil, e, devre mülk değil.
Evet. Peki evlerde neler var? Evin içinde mutfak veya herhangi bir evet mevcut olacak.
Bütün evlerimizde mutfak, e, banyo, çok büyük balkonlar e, mevcut olacak.
Evet.
Zira yazlık yerlerde zamanın büyük bir kısmı balkonlarda geçiyor. Dolayısıyla her evin balkonu en az on beş metrekareden başlıyor. on beş metrekare dediğiniz zaman da çok rahat sekiz on e, arkadaşınız, misafirinizle oturabileceğiniz, e, barbekünüzü yapabileceğiniz, istifade edebileceğiniz bir balkondan bahsediyoruz.
Evet.
Ve bütün balkonlar sitenin ortasındaki o bin metrekarelik havuza bakar şekilde dizayn edildi.
Evet.
Düşünce olarak birbirine yakın insanların bir arada, bir arada oturuyor olması tabii ki çok büyük bir keyif.
Evet.
Düşünsenize, orada oturan vatandaşlarımızın hepsi e, hayata bakış açısı, dini değer yargıları olarak birbirine yakın insanlardan oluşacak. Bu da tabii çok büyük bir keyif verecek. Zira vatandaşlarımızın, muhafazakar kesimde yaşayan vatandaşlarımızın bugüne kadar Diğer yerlerde bir takım sorunları oldu. E, haşemayla havuza girdikleri yerde dışlandıkları oldu.
Evet.
Yahut da kötü muameleye ta, e, tabi oldukları oldu.
Evet.
Fakat burada bu projede diledikleri gibi tatil yapacaklar. E, art niyetli bakışlardan uzak bir şekilde ya da art niyetli söylemlerden uzak bir şekilde tamamen kendileri gibi düşünen, e, dini inanç, inanışlar doğrultusunda yaşayabilecekleri bir sitede ev sahibi olma imkanı sunuyoruz.
Evet. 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 Güzel bir şey.
Ramazan vesilesiyle e, de tüm vatandaşlarımızın, gerek yurt içinde gerek yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın ve tüm İslam aleminin Ramazan'ını kutlar, hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederiz.
Evet. Kutlama. Karadeniz'in en güzel şehri olan Giresun'u sizlere tanıtmaya çalışmıştık. Bu hafta da Giresun'un tarihini anlatmaya çalışacağız. Bu arada hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Önümüzdeki haftalarda Giresun'dan kısa kısa görüntüler gelecek ekranlara.
Giresun'da kayıklar, Giresun'da kayıklar, kızlar fındık ayıklar, kızlar fındık ayıklar. Sevenler sevdiğini, sevenler sevdiğini, gece gündüz sayıklar, gece gündüz sayıklar.
Giresun'daki Hacı Hüseyin Camisi'nin önündeyiz. Buranın tarihçesini anlatır mısınız?
Ee, Hacı Hüseyin e, mahallemizin aynı zamanda bulunduğumuz bölgenin de adıdır. Ee, <clears throat> şehrimizin şu anda gördüğünüz en eski camisinin önündeyiz. bin beş yüz doksan yılında Çepni Beylerinden e, Çobanoğlu Hacı Hüseyin Bey tarafından yaptırılmıştır. E, camimiz ya, yeni restorasyondan çıktı. E, Osmanlı mimarisi yığma taş, yığma karataş tekniğiyle yapılan Osmanlı mimarisi eserlerinden biridir. Şadırvanı da orijinal şekilde restore edilmiştir. Şadırvanı ile birlikte bir bütünlük arz etmektedir.
Bir de en büyük özelliği bu isimlerin buradaki yaşayan hocaların isimlerinden alınmaymış.
E, hocalarla e, bölgede biliyorsunuz Çepni Türk egemenliği, e, Çepni Türkmenleri yoğunlukta olduğu için e, bölgedeki Çepni Türkmen beyleri kendilerine hayır anlamında e, şeyler, camiler yaptırmışlardır veya e, büyük din alimlerinin isimleri verilmiştir.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Sevgili izleyenlerimiz, Giresun Ticaret Meslek Lisesi'nin önündeyiz. Buranın önemi nedir sizce?
E, Giresun e, tarihinde e, bu okulun çok ayrı bir özelliği, önemi ve özelliği vardır. E, bu eski Taşkışla dediğimiz binadır. E, bir dönem Rum Mektebi olarak da kullanılmıştır. Rum Mektebi olduğu dönemde bin dokuz yüz on dokuzun sonlarında e, Rumların buradaki pontusçuluk faaliyetlerinin artması